Herkese selamlar. Bugün sizlere benim için özel bir yeri olan, benim için özel diyebileceğim bir kitap serisinden bahsetmek istiyorum. Aslında bu kitap serisi sizlere çok yabancı bir seri değil. O yüzden de bu videoyu çekerek sizlerle paylaşmak, dünya genelinde ve özellikle ülkemizde de çokça sevilerek okunan bu seri hakkında, bu kitaplarım hakkında sizlere çeşitli bilgiler vermek istedim. Elimin altında duran seri, uzaktan da görüldüğü gibi Harry Potter serisi. Bu Harry Potter serisinin farklı özellikleri var. O yüzden ben bu videoyu çekerek size ayrıca bilgi vermek istedim. Öncelikle bu kitapların özelliğinden biraz bahsedeyim. Bu kitaplar arkadaşlar kutulu. Şu şekilde bir kutusu var. İlk dört kitabı içeriyor. Çünkü bu kitaplar ilk baskı. Yapı Kredi Yayınları'nın kısıtlı olarak piyasaya sürdüğü e, kitap serisi bu. Harry Potter'ın ilk dört kitabını kapsıyor. Çünkü o dönemde sadece ilk dört kitap vardı. Daha serinin diğer e, kitapları yazılmamıştı. E, Peki ne özelliği var? Arkadaşlar bu kitaplar ciltli ve şömizli. Birazdan göstereceğim. Sadece bin beş yüz adet üretilmiş kitaplar bunlar. Ve hepsine numara verilmiş. Yani kitapların sonunda hepsinde aynı numara mevcut. Bendeki bin dört yüz kırk dört numaralı seri. E, bu kitaplar aslında benim elime çok küçük yaşlarda geçti. Babam sayesinde onun getirmiş olduğu bir seriydi. Ben bu seriden ortaokul yıllarında bu kitapları okudum. Bu kitapların hepsi iki bin bir baskısı. Ve daha sonrasında okudum. Uzun bir süre muhafaza ettim. Elimde tuttum. Ama sonrasında çok kitaplık e, inşa etme gibi bir durumum olmadığı için, sadece az sayıda kitabım olduğu için iki bin onlu yıllarda, iki bin on iki bin on bir gibi kuzenime vermiştim okuması için. E daha sonrasında gel zaman git zaman, aradan uzun bir zaman geçti. Ben de işte edebiyat öğretmeni oldum. Kitaplık e, kurmaya başladım. E, olan kitaplarım zaten üniversite döneminden vardı. Onların üstüne de birçok kitap eklendi. Daha sonrasında biraz böyle farklı kitapları araştırmaya devam ettim. Birçok kitap satın aldım, okudum. Kitaplığım giderek büyüdü ve bu kanalı açmaya karar verdim. Ve sonrasında bu kitaplar aklıma geldi. Kendisinden de rica ettim. Sağ olsun hemen gönderdi kitapları bana. Hem kanalda bir tanıtım yapmak hem de böyle bir Harry Potter okuma maratonu gibi bir şey yapabilir miyim diye düşündüm ve sizlerle de bu kitapları paylaşmak istedim. İsterseniz biraz daha detayına geçelim. Şunları kutusundan bir çıkartalım. Önünde Harry Potter'ın e, bir görseli var. Şu şekilde bir ince kapak yapılmış. Onu şöyle koydum. Sonrasında kitaplar. Evet. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakın plandan göstereyim. Bayağı da sağlam bir kutusu var. Yani ince bir kutu değil. Günümüzde de sanırım Harry Potter'ın e, tam set hali yine kutulu olarak satılıyor. Tabii kitaplar fazla olduğu için biraz daha dikdörtgen bir kutusu var. Ama e, bu, bu kutu oldukça sağlam bir kutu, onu söyleyebilirim. Şöyle ilk kitaptan itibaren göstermeye başlayayım ben. Evet, ilk kitabımız Felsefe Taşı. Baskısı bu şekilde arkadaşlar. Ciltli bir baskı. Şu şömizleri de çıkarayım isterseniz öyle görün. Evet. Şu şekilde şömizi çıkarttığımız zaman böyle bir baskı. Zaten hemen e, ilk sayfalarda şöyle bir ifade var. Onu da sizlerle paylaşayım. Normalde arkadaşlar ilk baskısı tabii orijinal dilinde ilk baskısı bin dokuz yüz doksan yedi. E, bu baskı İstanbul Kasım iki bin bir tarihinde bin beş yüz adet basılıp birden bin beş yüze kadar numaralandırılmıştır diyor. Ve kitabın da, daha doğrusu her kitabın en sonunda arkadaşlar, umarım görebilirsiniz. Şu şekilde altta No bin dört yüz kırk dört şeklinde numaralandırılmış ve bu şekilde özel bir seri yapılmış. İkinci kitabı da hemen göstereyim. Sırlar Odası. Şöyle şömiziyle göstereyim önce. Sonrasında şömizi çıkartıp göstereyim. Bunları sonra yerleştiririm ben. Evet, Sırlar Odası'nın da şu şekilde. Tabii filmlerle alakalı ufak tefek görseller e, bulunmakta kitap kapaklarında gördüğünüz gibi. Üçüncü kitabımız Azkaban Tutsağı. Şöyle de göstereyim önce. Evet. Bunun da asıl kapağı bu şekilde arkadaşlar. Geldik son kitaba. Dördüncü kitaba. Yine şöyle göstereyim. Evet. Şu şekilde bir kapak tasarımı var. Evet arkadaşlar. Kitaplarımız bu şekilde. Ee, bunların tabii ilk baskı olması, onun dışında numaralanmış özel bir seri olması, Yapı Kredi Yayınları'nın zamanında sadece bin beş yüz adet olarak piyasaya sürmüş olması değerli kılıyor. Çok az kitapçıda, çok az sahafta bu kitapları gördüm. O da internetten. E, tabii çok yüksek fiyatlara satılmaya çalışılıyor ama sanırım çok da alıcısı olmuyor fiyatlara.
Çünkü birazcık da e, fırsatçılık kisvesi altında e, satılmaya çalışılıyor ki ben bununla alakalı sahafların e, eleştirisini bir videomda yapmıştım. Onu da sizlerle yine paylaşabilirim. Buradan izleyebilirsiniz. E, bu kitaplarla ilgili genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. Harry Potter'ın çok büyük bir hayran kitlesi var ülkemizde de. E, benim daha ziyade Yüzüklerin Efendisi hayranlığım, e, Tolkien hayranlığım var. Ama Harry Potter'da benim ortaokul yıllarında çok severek okuduğum bir seriydi ve bunlar benim çocukluğumun kitapları. Yani benim daha eski kitabım yok açıkçası. Bunlar benim çocukluğuma şahitlik etmiş en eski kitaplar diyebilirim. O yüzden manevi olarak da ayrı bir bağ kurduğum kitaplardı. Ama dediğim gibi zamanında kitaplık oluşturma gibi bir düşüncem olmadığı için, e, işin buralara geleceğini de kestiremediğim için e, kuzenime vermiştim. O da sağ olsun bana gönderdi ve e, sizlere tanıtmam konusunda, e, sizlerle birlikte belki de tekrar okuma konusunda bana vesile olmuş oldu. Ben tekrardan okumak istiyorum. Daha sonrasında da devam etmek istiyorum. Çünkü devam kitaplarını okumamıştım. Burada kaldığı şekliyle bırakmıştım. Tabii pek bir şey hatırlamıyorum. Filmlerden hatırladığım çeşitli sahneler var sadece. O yüzden yakın zamanda Harry Potter serisi okumak istiyorum. Böyle bir fikrim, böyle bir düşüncem var. Sizlerle de bu özel seriyi, bu nadide eserleri paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.